Yani onun ezikliği içinde geldi bakanlıkta bizi ziyaret etti.
Atam Karınca'ya da yardım eder miydiniz?
Hayır.
Ya şimdi bak, annemi, rahmetli annem Yalova'dan geldi.
Önünde görse.
Demin onu kısaca söylüyordum.
Evet.
Kar, kış, kıyamet. Bizi D bloğu aldıkları vakit, D, yani şeyden çıkardılar. Orada işte biliyor arkadaşlarımız, orada kalanlar da. Tel örgü. D blok en iyisiydi.
En iyisi yani maman iyi.
O daha sonra yapıldılar böyle oraya.
Hı hı hı.
Otel odası şeyi.
Getirdiler. İlk gün zaten çok ciddi orada kavgalarımız, dövüşlerimiz oldu. Yani karımın hala gözümün önündedir. Ee, o, o sene bir ilkokula başlamıştı kızım Bilge. Ülküyle beraber geldiler. Annesinin mantosuna böyle kafası kazınmış. Rahat hazır ol.
Siz.
Arkadan ittirilen, tekmelenen.
Babalarını görüyorlar o şekilde.
Tabii tabii. Fakat ondan daha önemlisi, hiç onları ben geçmişimdir. O, o, yani yaşadık onları.
Evet.
Ama annem geldiğinde ne bilsin ya, e, e, gariban kadın. Yani ne usul ne bilmem ne. Usul hadise şu. Bizi diziyorlar. Önce bir Türk'üm doğrum diye sizi affedersiniz böğürtüyorlar.
Şeylerin önünde değil mi o?
Tabii karının, annenin, kızının, çocuğunun önünde.
Anne babanın önünde. Karının. Diye.
Ondan sonra e, karşıdaki insanlar bilmez ki oradaki ne usul uydurmuşsunuz kendinize göre.
Tabii tabii tabii.
Annem bizi getirdiler daha bağırttırmadan, böğürttürmeden e, öne doğru adım attı. Oğlum nasılsın dedi. Esas yani bir ufacık böyle <laughs> bir otuz, bir kırk boylarını, yani bilemem boyunu ama çok kısa boylu. Burasında hala göz sarışın bir, affedersin, neyse hadi çok
Haysiyetsiz.
Şimdi
Söyle söyle.
şerefli bir şey.
Söyle hocam söyle, ne demek? Söyle.
Burada harita şeyi vardı gözümün önünde herifin.
Türk ordusuna yakışan.
Yani bir haritacı falan, bir astsubay, üç pırpırı vardı.
Şerefsiz.
Rahmetli anneme bir itti. Dur be kadın dedi, başlamadı daha dedi. Biz hazır oldayız böyle. Dikenli tele doğru kapaklandı. Yüzü gidecek. Ellerini tuttu mecburen.
Elleri kan
El, ellerini iki eline de e,
diken var.
kanadı.
diken battı ve o beyaz karın üstünde annemin kanı. Ben zaten kendimi kaybetmişim. Zaten kaybedince zaten beni de kaybettiler orada.
Onlar sizi tabii copladılar.
Tabii arkaya hemen çektiler yan tarafa.
Sen o an bir o an bir anda kriz mi geçirdi Yaşar abi?
Tabii.
O annenin kanını gördüğün an.
O, o adamı bakın ben hiç kimseye kin tutmam. Ya, öfkelendiğim racı ama onu yaşıyor pezevenk.
Evet. Ben onun için sormadım.
Onu var ya,
Bak bir dakika.
O astsubay yaşıyor mu?
Şimdi
yaşıyordur herhalde, gebermemiştir.
Şey, Kütahyalı, yalnız benim anlatmak istediğim o değil.
şimdi anladım arkadaşlar.
Yani deminden beri darbeci... Bir dakika.
E,
<laughs>
Evet.
şimdi tabii çok e, bir saniye.
Demin iyice coştu.
Şimdi Yaşar Bey tabii çok
İsmi, ismi yok.
İ- İsim vermedi, isim vermedi.
sinirlenmiş ama o yani Yaşar Bey'in kullandığı kelimeyle
İsim yok, kurtardım tazminattan.
Keşke onun ismini bulsan.
ilgili
Aslında bulabilirsin.
E, aradım çok.
e, şimdi anladım.
Bulamadım.
Onlar hep e, şeyli.
Kapatmışlar değil mi üstünü?
E,
Şimdi canlı yayınlarında böyle işte
Bak ben öyle laflar
Yalnız bir şey...
Peki tamam, aldım
söylemeyeceğim. Bir dakika ya.
Kasım Ozan anladım
lafı.
Tamam aldı, bir şey söyleyeceğim.
bak.
Ben şunu merak ediyorum.
Televizyon yayını itibariyle etik değil, aldım
Evet.
Ben şunu merak ediyorum.
değil.
RTÜK.
Aldım.
Tamam, konuyu değiştiriyorum, konuyu değiştiriyorum.